Bugün Hüseyin Emir'le hile bu V S atıyoruz. Hüseyin sen konuşlar kendi videonu. Ben de hile açacağım.
Evet. Bu arada ikimiz de video çekiyoruz. Muaz bana hilelerini göstersene kanka.
Tamam dur, Aa, oyun açılmadı daha kanka.
Bana bir hilelerini göster. Ben şöyle mermi şeyimi al. Ben şöyle hilelerimi açayım.
Gel göstereyim sana.
Kanka. Niye benimkini aldın ya? Benim telefonu.
So bak.
Nerede?
Bak şuradaki siyah şey var ya.
Ona, işte o mu?
Şu ha o.
Ona ben ona ben atacaksam sana mı geliyor hile?
Benim Hayır ateş et.
Ettim. E,
Tamam hadi sen geç sen de.
sen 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 de hile var mı kanka? O zaman kanka ben şöyle hilesini bastım. Zaten hilesin sen de. Sen gel lan yiyorsa. Sen gel. Korkak.
Tamam sen rush atmayak, uzaktan oynayak.
O senin hile misin? Oğlum sen hile, hile. Ben de geç. Ya. Niye sen gelmiyorsun öyle?
Oynuyor.
Oğlum sen gelmiyorsun korkak. Beni vurma. Aşağı ineceğim. Şöyle eğilelim. O beni öldürmeden ben şöyle eğileyim. Şu anda beni vurabilir misin? Kapıyı da kapat.
Anne! Anne!
Oh! Gel.
Gel!
Ne oldu lan?
Oha oyun kastı lan.
Senin oyunu tabii kasar. Bay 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 bay. Ben, ben şöyle eğilerek geçeyim. Şöyle eğileyim, beni vuramaz sen. Geliyor geliyor beni. Lan. Aa. Hileli Muaz. Evet, hileci Muaz'ı tokatlayacağım ben. Bugün.
<laughs> Sen mi ben mi?
<laughs> Anne. Anne.
Boş mu?
Neredesin lan?
İnşallah hile.
O. Oğlum tek atıyorsun lan. Oğlum sen, sen hiç hilesiz oynadın mı? Oğlum sen hilesiz oynasan bile beni yeniyorsun la.
Her hilesiz arkadaşlar, ben hilesiz hilesiz açıyorum.
Bir daha
Böyle böyle kırk beş, sen de kırk Biz abone oldum.
Oğlum.
Yo sen kırk beş abone oldun lan.
Oğlum bende kırk dört gözüküyor.
Artık kırk beş oldun. Sana abone kazandırdım.
Sen mi?
Ha. Birine söyledim gizli arkadaşım. Arkadaşına abone ol. Tamam dedi, abone oldu.
Ha ben senin böyle... Oğlum sen hilesiz mi oynuyorsun?
Yok, bir tek atma hilesi kapanmış.
Oğlum. Ya oğlum sen bombayla oynama. Bombayla oynayınca zaten yenersin. Yani hile ol. Hayır. Bombayla hile olmazsan zaten yenersin. Bombayla hile olsa. Lan bombayla hile olunca işte. Mermini senin mermini ben biriktireyim. Senin mermi bitmiyor mu?
Evet.
Ben, benimki de bitmiyor lan o zaman. Kanka gel ne yiyorsa. Gel. Hilesi oynuyor lan yiyorsa. Beni hilesi kaç kez yenmiştin. Hatırlıyorum ben.
Ha.
Muazzam.
Hilesi.
Hilesi beni kaç kez yendin?
Ee, üç kez V S attık hilesi. İkisinde de ben yendim.
Evet. Yine niye yapmıyorsun hilesi? Korktun mu?
Aa, ya oğlum ben korkmakla bir alakası yok. Arkadaşlarımız sıkılıyor. İkimiz de iyi olmasa ikimizin de tek atması ama eğlendirmiyor mu bizi?
Oğlum sen hileyle mi oynuyorsun hala?
Hı.
Hani hileyi kapatmıştın?
Kapatmadım ki öyle
Neden kapatmıyorsun? Ben hilesi kaç kez yendim la?
Yeniyorum tabii.
Bu sefer de yener misin?
Oğlum zaten seni kaç kez yendim öğrendim.
Şimdi de yen. İyi oyuncuysan yen. O,
Oğlum iyi oyuncuyum zaten.
o zaman yen bakayım. Oğlum neredesin lan? Hileyle mi oynuyorsun hala? Sen hala hileyle mi oynuyorsun?
Şu an videoyu kapattım.
Ne? Neden kapat? Hala
Patlama alanı doğru. Gel yumruk gel yumruk.
yumruk fight istiyorsun. Hile var mı kankam? Hile, hani hileyi kapatıyordun?
Yok kapatmayacağım diye şey demedim ki ben.
Kapattın mı? Oha Allah. Senin mermi bitmiyor mu hiç?
Hazır mısın Hüso?
Hazır. Hazırım. Oğlum hilesiz gel lan yiyorsa.
Hüso kaç kez yendim artık yeter.
Demek ki öyle diyorsun. Kankam çünkü ben orada hileyi kapatmıştım. Yani ben hileyi kapatmıştım. O yüzden. Sen hileyle oynamam ben sıkılmıştın ya. O yüzden ben kapatmıştım hileyi. O yüzden
Yo hala iyiydin, can hilem vardı.
kanka can, can hilem, ben can hilem gider sanıyordum, gitmedi. Can hilesinin gitmesini istiyorum ben orada.
Yo be. Tamam gel yumruk gel.
Yumruk geleyim. Ya kanka gelme. Yumruk gelmeyeceğim. Zaten sende kılıç var. Tek atıyor kılıçla. Hilesiz gel lan.
Tamam hadi kapat kaydı.
Kapatıyorum. Oğlum kapanmıyor ki. Hile.